Avrupa'da artık gerçekleri konuşmak lazım. Avrupa bir stagflasyona doğru gidiyor. Ve bu süreç bizi de kötü etkiliyor. O yüzden büyümemizi 3.1'den 2.9'a aşağı revize ediyoruz. Üstelik
Enflasyon da birkaç ay sonra %1'in altına inebilir dedi.
aynen 6 ay içerisinde de enflasyon %1'in altına inebilir. %2'lik enflasyon hedefi 3 yıl sonra demeye başladı. Bunu diyen Amerika ile beraber iyi toparladığı düşünülen İngiltere'nin Merkez Bankası başkanı.
Faiz artırımı bekliyorduk yani.
Faiz artırımı 12 ay sonra ötelendi. Sterlinde 1.59'lar aşağı doğru kırıldı vesaire vesaire. Şimdi enteresan bir süreçten geçiyoruz. Tekrar oyuncular kartlarını tekrar masanın üzerine koyuyorlar. Ve sadece bir ay evvel, hatta bilemedin 2 ay evvel Eylül ayında işler yoluna giriyor. Amerika toparlıyor. Amerika'nın faiz arttırımı artık ucu gözüküyor. Diğer taraftan İngilizler de bu işe girerler. Japonlar ne yaptıklarını bilircesine gayet siyasi bir ve Merkez Bankası arasındaki uyumu masanın üzerine tutarcasına bir genişlemeye devam ediyorlar. En sıkıntılı yer Avrupa. Avrupa'da inşallah hani bu işten atlatabilir denilen hikaye bugün gelip İngiltere'nin bize çok güvenmeyin o kadar dediği, Japonya'nın siyasetçilerin vergi artırımından çark etmeye başladığı, Merkez Bankası'nda vergi artırımı olmayacaksa %200'ün üzerindeki bir kamu borcuyla ve beni bu kadar da parasal genişlemeye zorladığınız yerde zorluyorsunuz dediği mesajlar verdiği, o zaman bir seçime gidelim görelim önümüzü şeklinde bir açıklamanın yapıldığı. Bir dakika, yani bunlar bu kararları son dakikada Kurudon'un zorlamasıyla alıp aslında siyasetçiler de oyalıyor muymuş bizi denilen bir resme dönmeye başladı. Öbür taraftan Avrupa ile ilgili açıklamalar işte arka arkaya geliyor ve herkes Draghi'nin bu kadar inceleyip sıkı dokuyan tutumunun, Almanlardan kaynaklanan duruşunun daha fazla devam edemeyebileceği ve dün HSBC'den David Bloom'un söylediği gibi nihayetinde yıl sonuna doğru, ikinci ya da üçüncü çeyreğe doğru içerisinde devlet tahvilde olan Fedvari bir hareketle ECB'nin hamle yapmak zorunda kalacağını bekleyen bir durum oldu. Şimdi dünkü bizde faizdeki o sert düşüş de 8.20'lere doğru gelen düşüş de, dün birçok ülkenin tahvil faizine görülen düşüş de biraz bundan kaynaklanıyor. Küresel olarak büyüme mumla aranır. Böyle bir durumda da ehvenişer olarak daha iyi büyüyen ne varsa, daha yüksek faiz veren ne varsa bir parça onun üzerine gidelim hareketi. Ama bunlar artık hani çırpındıkça böyle daha aşağı doğru batan bir kurbağa misali. Çünkü küresel büyümenin, mesela dün David Bloom da aynı şeyi söyledi. Hani bizim baz senaryomuzda bu kadar para bastıktan sonra büyümenin gelmediği bir senaryo yok. Kendini kurtaranlar var. Kurtaramayanların Avrupa Merkez Bankası bir tekrar bu hamleye katılması var. Yoksa kendini kurtardı diye bir yere yazılan ülkeler de sallanmaya, patinaj yapmaya başlarsa hani bunu nasıl fiyatlayacağımızı bilmiyoruz şeklinde bir yorumu vardı.
Aynı zamanda tabii Avrupa ile ilgili bir önceki gün HSBC'nin baş ekonomisti Stephen King'in de ilginç yorumları vardı. Hani şu an itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın attığı bu adımlar işe yaramazsa bir miktar daha fazlası da beklenebilir. Tüm bunlar geldikten sonra gene işe yaramazsa Bu sefer işin çözümü teolojik nedenlerle sağlanabilir dedi. <laughs> Ne dedik? Dua etmek lazım dedi.
Dua mı edecekmiş mi?
<laughs> Dolayısıyla Avrupa açısından da genel görüş biraz daha buraya doğru kaymaya başlamış durumda. İşin esprisi elbette ama Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımların işe yarayıp yaramayacağı önemli. Dün David Bloom'un söylediği gibi Japonya'da şu an itibariyle yapılan parasal genişleme kuru devalüe etti doğru. İhracatçı şirketler açısından karları yükseltti doğru. Fakat bu ekonomiyi büyüttü mü veya içerideki fiyatları artırdı mı? Artırmadı. Ama diyor bunun gelmemiş olması hani denemememiz de gerektirmiyor. Sonuçta hani bir yol bu. Bunu sonuna kadar zorlayacak Japonya diyor ve belki bir sonraki adımı çok daha büyük de gelebilir. Bugüne kadar yapılmamış şeyler de yapılabilir gibi bir o önceki gün HSBC'nin yaptığı toplantıdan bir sonuç da çıktı.
Neymiş mesela yapılmayanlar?
Şöyle aslında Japonların yurt dışında çok büyük tasarrufları var. Bu tasarrufların önemli bir kısmı yurt içine çekilebilir.
Ha, anladım.
Dolayısıyla bundan sonrasında Japonya kimsenin şu ana kadar denemediği metotlar denemek durumunda da kalabilir diyor. Çok çok büyük bir devalüasyon. Hani normal şu an itibariyle yaşanan bu %25, %30, %40'a doğru giden bir yen değer kaybından çok daha büyük bir devalüasyon ve çok daha büyük bir yapısal transformasyona neden olacak nokta.
Tam da buraya gelecektim ben de. Yani şu an ne kadar handbook'ta, manuelde ya da işte hani ne yapacağımızı söyleyen kitabın içerisindeki kullanma kılavuzunun içerisindekileri uyguluyorduk.
Kullanma kılavuzu.
İşte bunu Fed yaptı, başarıya ulaştı. Siz de yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Ama hep söylüyoruz. Bak sen de bunu kaç defa vurguladık. 3 trilyon dolarlık 2008 yılındaki 3 büyük Merkez Bankası'nın bilançosu 9 trilyon dolara çıkmış vaziyette. 3 katına çıkmış vaziyette. Ve biz yani bugün lanetten bir günde ya da böyle sıradan bir günde konuşmuyoruz bunları. Sene olmuş 2014. 3 katına çıkmış Merkez Bankası bilançoları ve üçte birine inmiş büyümeler ve hala en azından Japon Merkez Bankası'nın 750-800 milyar dolarlık bir büyük, daha büyüteceği bir operasyondan bahsediyoruz.
Üçte birine inmiş büyümeler.
Draghi'nin 1 trilyon euro daha büyüteceği bir hikayeden bahsediyoruz. Buna rağmen büyüme kaleminde kimse şöyle arkasına yaslanıp şunu diyemiyor. Tamam kardeşim bu iş oldu. Zamanı iyi kullandık, zamanı satın aldık, içerideki sorunları çözdük. Bak Amerika büyüyor, bak İngiltere büyüyor, bak Japonya ve Avrupa onlar da bir iki seneye büyüyecek diyemiyorlar. O yüzden bu gerçekten hani bugün yarın öyle iki günlük üç günlük konuşulacak konu değil. Bu fiyatlama mesela dünkü Brent petrolün 80 doların altına inme fiyatı. Yani yok böyle bir fiyat. Yani hani 80 doların altına inecek kadar bir küresel soğumadan mı bahsediyoruz? Yoksa hani orada kartlar döküldü ve bir anda panikleyen petrol üreticileri apar topar ileri dönük kontrat satıyorlar. Bunu mu piyasa fiyatlıyor?
Bu çok artık öyle gibi de değil. Çünkü aslında gelen haber akışına baktığımız zaman hemen hemen her gün bir kurum önümüzdeki birkaç yıla ilişkin petrol konusundaki talep beklentilerini aşağı çekiyor.
Evet.
Dün Amerikan Enerji Bakanlığı aşağı çekti 2014-2015'e ilişkin fiyat beklentilerini.
Kuveyt Petrol Bakanı çıktı 27 Kasım'daki toplantıda biz herhangi bir arz kesintisi planlamıyoruz dedi. Dolayısıyla hani hem yapısal soğuma konusuyla ilgili bir problemi var petrolün, hem aynı zamanda bu fırsatı bir şekilde pencere olarak kullanıp fiyatı daha aşağı basıp Amerika'daki bu kaya gazını engellemek isteyen körfez ülkeleri, petrol üreticisi ülkeler var. Hani hepsini alt alta koyduğumuzda burada spekülatöre çok da fazla gerek de kalmıyor petrol fiyatını aşağı çekmek için.
Doğru söylüyorsunuz. Bak şöyle bir grafikte bakalım. Biz 2010'da bu fiyatları görmüşüz. Daha doğrusu 2010'da 70 dolarları görmüşüz. Şu an geldiğimiz seviye 80 dolarlar civarı. Burada bu hikayeyi sadece ekonomideki büyümeyle açıklamaya çalışmak gerçekten çok zor. Yani 2009'a bakıyorum. Krizin en okut yaşandığı dönemlerde 50 dolarlara hatta altına kadar inmiş bir petrol fiyatı var. 40 dolarların altına kadar inmiş. Ama o zaman yani şu bölge kriz. Bunun tam olarak ismi bu kriz. Yani 2009'daki hiçbir fiyatlamada değiliz. Ona bakarsan 2009'da S&P 600'lerdeydi. Yani 600'lerden itibaren yükseliyoruz. Şimdi soru şu. Krizin olduğu nokta küçük olsun ki çok gözümüze batmasın diye söylüyorum.
Krizi niye küçük yazdın?
<laughs> Krizin olduğu noktadaki eğer petrol fiyatı 40-50 dolarlardaysa, toparlamanın başladığı 2010 yılında 70 dolarlardan itibaren yükseldiyse bu petrol. Hadi diyelim ki 120 dolarlar çok yüksek fiyatlardı. Kabul ediyorum. Ama ortalama sayılabilecek olan şu bandı kırdıysa, yani 100 dolarlar bandını kırdıysa aşağı doğru ve şu an gelirken de iniş gidişat tekrar 70 dolarları söylüyorsa soru, eğer kriz dönemine doğru geri gidiyorsak kriz dönemindeki S&P fiyatlamasına niye geri gitmiyoruz? Ya da varlık fiyatları 2009 krizinin 2 katı 3 katına çıkmışken şuradaki petrol fiyatını nasıl izah edeceğiz? Eğer petrol fiyatı öncü bir gösterge ise arkasından varlık fiyatlarına benzer bir yıkılma, benzer bir çözülme olabilir mi?
Olmaz.
O zaman petrol fiyatları yukarı gelecek demektir.
Yok, bu da burada kalabilir bence.
O zaman mucizevi bir şey gerçekleşiyor. Amerika <laughs> onlara inanıyorsa niye buna inanmıyorsun?
Mucizevi bir sürü şey gerçekleşiyor. Buna mı şaşırdın?
Güzel. Valla o zaman aslında iyi bir şey oluyor.
Bilançolar 3 katına çıkmış, ona inandıktan sonra bundan sonrasında petrol fiyatına mı takıldın?
Tamam, o zaman şöyle bir şey oluyor. Üzerine çizelim. 3 büyük merkez bankası 3 trilyonluk bilançosunu 9 trilyona çıkartıyor. Bu enflasyon yaratmıyor. Bu petrol fiyatlarını 2010'daki seviyesine geri getiriyor. Bu panik yaratmıyor halkta ve herkes mutlu ve bu da büyüme de yaratmıyor falan.
Bu büyüme de yaratmıyor ama.
Yani bu çok arka arkaya söylendiğinde
İşte bir noktada büyümeyi yaratırsa o zaman belki beraberinde bir süre sonra enflasyonunu da görürüz, diğerlerini de görürüz vesaire.
tamam. O yüzden diyorum yani bir yerlerde büyüme var hikayesine kendimizi kancalamalıyız. Aksi takdirde o Stephen King mi söyledi onu? Evet. Dini ayinlere kadar gidecek bu iş. Çünkü ya enflasyon olacak bir yerde Ya da büyümenin karşılığında, yani ya büyümesiz bir enflasyon gelecek ki o da iyi bir şey değil yani sonuçta. Ama büyümeden kaynaklanan, ufak tefek büyümeden kaynaklanan bir enflasyon görmemiz lazım tünelin ucunda. Aksi takdirde dediğim gibi ne bu kadar basılan parayı, ne varlık fiyatlarındaki yükselişi, ne toparlıyor denilen tüketici güveni yerine koyamayız. O yüzden bu petrol fiyatı bana burada durabilecekmiş gibi gözükmüyor yani. Hani o yüzden deniliyor ya, ya daha aşağı gidecek ve önümüzdeki süreçte kriz böyle adım adım geldi. Evvela petrol fiyatları bunun mesajını verdi. Daha doğrusu evvela bakır fiyatı, evvela alüminyum fiyatı, evvela çinko fiyatı bunun şeyini verdi, mesajını verdi. Arkasından petrol de aynı mesajı verdi. Ama biz bunu görmedik diyeceğiz. Ya da petrol fiyatı tekrar buradan bir U yapacak. Ya da en azından işte 85-90 dolarlarda oturacak. Diyeceğiz ki demek ki o geçici bir süreymiş. Bak geliyormuş büyüme gibi bir şey söyleyeceğiz.
Valla benim teorim kur savaşlarından sonra ikinci bir savaşımız var, o da petrol savaşları. Dolayısıyla bu petrol savaşları nereye gidecek? Bence dünya ekonomisi açısından belirleyici olacak ve büyüme dediğimiz şu an yaşadığımız bu tartışma onun sadece bir boyutunu oluşturuyor. Yarın büyüme gelmeye başladıktan sonra da biz petrol fiyatını çok hızlı yukarıya giderken görmeyebiliriz dönem dönem. OPEC'ten gelecek adımlar, Suudi Arabistan'ın oradaki duruşu, kaya gazını engelleme çabaları vesaire gibi nedenlerle.
Kaya gazı ve bu konuda iki cümlede ben söyleyeyim. Arkasından içerideki tahvil faizine bakalım. Çünkü
Hüsnü Bey de söylemiş bir söz onunla ilgili olarak. Kaya gazı teknolojisinin petrolde rekabet döneminin başlangıcı olduğu bir sürece girmiş olabilir miyiz?
girebiliriz, girmiş olabiliriz. Bununla ilgili ben son yazıyla ilgili bir çalışma da yapmıştım ve bununla ilgili yazıp çizenlerle de biraz konuştum. Şu an McKinsey'nin yapmış olduğu çalışmaya göre 75 dolar ortalama Avrupa, Amerika'da çıkartılan kaya gazı için, kaya gazı teknolojisiyle çıkartılan, yanlış kullanıyoruz o ifadeyi ama kaya gazı çıkartılcasına o teknolojiyle çıkartılan petrolde ortalama 75 dolar hani ucu ucuna kurtarıyor gibi gözüküyor. Ama 75 dolarlık ortalamada bile şirketlerin %30'u, Amerika'daki kaya gazı teknolojisiyle petrol çıkartan şirketlerin %30'u zarar ediyor. 80 ve üzerindeki bir fiyat bunlara en azından devam ettirecek bir hamlede bir. İki, bir diğer konu hani kaya gazı konusunda yatırım yapıyor. Şu an Amerika'da üretilen günlük 8 milyon varilin üzerindeki petrolün yaklaşık %30'u kaya gazıyla üretilmiş vaziyete gelmiş vaziyette. Yani çok önemli bir teknoloji. Eğer Suudiler ve diğerleri düşsün bakalım, nasıl olsa bendeki çıkartma maliyeti 10-20 dolar. Sen 50 dolara çıktığında kaya gazını üretebiliyor musunun mesajını vermeye çalışıyorsa Amerika'ya. Hani bir 10 dolar daha düşerse aşağı kaya gazı üreticilerin birçoğunun geri ellerini böyle bir saniye diyecekleri bir kesin. Fakat hani o takdirde ondan sonra mesela İran'da ne olur? Yani Venezuela'da ne olur? Nijerya'da ne olur? Central Asia denilen o bölge, Türkmenistan, Kazakistan o bölgelerde ne olur? Arka arkaya bir domino etkisi olur mu? Ona da iyi bakmak lazım.
Ya buraya geldikten sonra, bunları telaffuz ettikten sonra işin komplo teorileri vesairesi falan gibi şeyler de hepsi de devreye girebilir. Ben başka bir konuya gireyim istersen.
Buyurun.
Özellikle Hindistan'dan çok bahsettik ya.
Evet.
Hindistan'da enteresan bir Gelişme var. Özellikle biliyorsun orada hükümet değişti. Hükümet değiştikten sonra ekonomi yönetiminde zaten daha öncesinde gelmişti Raghuram Rajan, Merkez Bankası Başkanı olmuştu. Eski IMF baş ekonomisti. Enflasyon konusunda çok katı durmaya devam ediyor. Ve aslında 2015 sonuna kadar da faizi ellemeyeceğim şeklinde bir söylemi var Raghuram Rajan'ın.
Evet.
Dolayısıyla şu andan sonra yaklaşık 13-14 ay ne kadar işler iyi giderse gitsin Hindistan'da bir faiz indirimi beklenmiyor. Ancak yeni hükümetin ekonomi bakanı çıkmış ve faizi bir parça aşağı çekmek lazım demiş.
Enteresan. Orada başlamış mı bu muhabbet? Evet. <laughs> Güzel.
Siyasetçi her yerde siyasetçi. <laughs>
Şimdi o zaman gel şu enflasyon üzerine gidelim. Rajan'ın yapmaya çalıştığı ve aslında piyasalardan geçer not almış olduğu Hindistan'daki enflasyon, birkaç enflasyon bakılıyor ama hani
Dün perakende enflasyonu geldi mesela. Orada %5.52'ye inmiş 6.46'dan.
52. Aynen şu mesela Hindistan'da şu an dün açıklanan enflasyon ve hani bu enflasyonun nasıl aşağı geldiğini bir şekilde görebiliyoruz burada. Ve Rajan buna rağmen diyor ki ben diyor hala da faizi ellemeyeceğim çünkü bence bu enflasyondaki düşüş benim için daha tatmin edici değil ya da buna güvenemiyorum diyor.
Faizi ellemeyeceğim.
Hangi enflasyon için? %11'lerde olan, ne zaman? Geçen yılın Aralık ayında %11'lerde olan enflasyonu %5.52'ye düşürmüşler.
Ve baz etkisiyle falan değil, gerçekten düşüyor.
Ve aynen ve hani bu enflasyondaki düşüşe rağmen diyor ki Rajan daha fazla bekleyeceğim diyor. Şimdi bu konu önemli. Dün mesela David Bloom'un söylediklerini hatırla. Biz şu ana kadar sadece petrol kimi nasıl etkiliyor diye bakıyoruz ve ona göre karar veriyoruz. Ama bir sonraki aşama küresel ekonomilerdeki zayıflama sonucunda faizler aşağı gelmeye kalktığında merkez bankaların enflasyonla mücadelesi daha bitmeden topluca bir faiz indirme operasyonu başlayacak olursa o zaman yeni bir defter açacağız. Ve hangi ülke ne kadar faiz indirmeye müsait, ne kadar buna yeri var buna göreceğiz. Ona göre piyasa bir kez daha fiyatlayacaktır ama şu konjonktürde herhangi bir gelişmekte olan ülkenin faiz indirimi konusunda hele ki rezervi enflasyonu müsaade etmezken yapacak olan bir faiz indirimine çok sıcak bakmayacağını düşünüyorum diyordu. Piyasanın ki aynı oyuncu Türk lirası hakkında gayet bullish olduğunu, iyimser olduğunu, kısa vadede Türkiye'nin bu işten gayet olumlu etkileyeceğini söyleyen bir oyuncuydu.
Dolayısıyla hani Türkiye'de dün de konuştuk, piyasa masasının içerisinde bir yerde bir noktada tercih yapmak zorunda kalacak gibi görünüyor. O tercihin ne yönde olacağı çok önemli. Büyümeyi mi tercih edeceğiz yoksa o noktada enflasyonu yapısal olarak belini kırmak mı ilk hedefimiz olacak? Bunu da yapabiliriz bu arada. Yani eğer gerçekten önümüzde böyle bir 6-7 aylık fırsat penceresi olacaksa önümüzdeki yılın özellikle ilk yarısında baz etkisiyle, petrol fiyatlarının aşağı gelişiyle, gıdadan biraz destek bulursak onunla, o zaman Merkez Bankası'nın bir kademe aşağıya çekme ve oralarda kalma olasılığı söz konusu olabilir enflasyonda.
Olabilir ama mesela dün şunu iyi oynamak lazım. Yani şu noktada hassas olmak lazım. Eğer ben büyümeyi destekliyorum diye. Şimdi mesela Rajan'ın Kendisine gelen baskıların da belki etkisiyle ama tamamıyla o demin göstermiş olduğumuz grafiği bir kez daha hatırlayalım. Bu grafiğe dayanarak kardeşim ben bu faiz enflasyonu buraya kadar indirdiğime göre siz de bana güveniyorsanız artık beni görün, yani beni anlayın dediğimi, ben zaten büyümeleri 5'e çıkarttım. Benim büyüme gibi derdim yok ama bu faizi bu kadar sıkı tutmamın anlamı yok demesi başka bir ifade.
Özellikle de şunu söylüyor. Benim kısa dönemde bir yıl fazla büyümemin hiçbir anlamı yok.
Aynen.
Ben eğer enflasyonu kalıcı şekilde aşağı indiremezsem, buradaki beklentiyi tamamen kıramazsam, sorunu çözemezsem kalıcı bir büyüme yakalama şansı yok Hindistan'ın. O yüzden de ben enflasyon konusunda böyle bir adım atacağım. Sonuna kadar da dayanacağım, direneceğim dedi.
İşte o yüzden yani piyasanın da ülkeden ülkeye farklılık yaratacaktır.
Piyasada ödülünü verdi.
Yani ciddi bir enflasyon olan bir ülkenin o enflasyonun altına zaten faiz öderken, negatif faiz öderken, yani sırf küresel ekonomiler zayıflıyor diye faiz indiriyor olmasına piyasanın vereceği tepki farklı olur. Uzun süreden beri bu işi sürdüren ve enflasyon konusunda da belli bir yere geldi, en azından 5-6 ay üst üste bir enflasyon düşüş görülen bir ülkenin yapacağı hamle farklı olur gibi geliyor bana piyasa tarafından.
Peki Akbank'a gidelim istersen. Şahin Zulu bizleri bekliyor. Hazır enflasyon faiz denklemi üzerine konuşurken bir parça onların görüşlerini de soralım istersen.
Hemen başlayalım. Şahin günaydın.
Günaydın.
Şimdi enflasyondan bahsediyorduk. Hemen sorayım. Dün piyasada tahvil faizlerinin de bir parça aşağı geldiğini gördük. Küresel piyasalardaki soğumanın da etkisiyle yüksek faizli tahvillere ilgi olduğu görülüyor. Sen bu noktada Türkiye'de faizin inebileceği yerin ne olduğunu düşünüyorsun? Merkez Bankası'nın yurt dışındaki gelişmelere bakarak önümüzdeki vadede faizlerle ilgili aşağı doğru bir söylemi olabilir mi? Demin Hindistan örneğinde gittik. Piyasa gelişmekte olan ülkelerdeki faiz indirimlerine bu konjonktüre nasıl bakar?
Türkiye'de faizin aslında inecek çok yeri kaldığını düşünmüyoruz Cüneyt. Zira önümüzdeki yıla ilişkin enflasyon beklentisi 24 aya ilişkin, 24 ay sonrasına ilişkin piyasadaki ortalama enflasyon beklentisi beklenti anketine göre 6.8. Bizim de 7 idi. Ancak Brent petrol fiyatındaki hızlı düşüş 115 dolardan 80 dolara kadar düştü. Ve bunun kalıcı olması ihtimalinin giderek artmasıyla birlikte daha da aşağı gelmeye başladı. Biz de şu ana kadarki düşüşün kalıcı olması halinde ve dolar TL'nin de çok ciddi bir sıçrama yapmaması varsayımıyla 6.70'e kadar indirdik biz de Akbank Ekonomik Araştırma olarak enflasyon tahminimizi. Buna paralel olarak enflasyon düşecek, buna paralel olarak tahvil faizi de aşağı geliyor denklemi çalışıyor şu anda görünüyor ama aslında biraz miyop bir bakış açısı olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar gelişmeler kimin haklı olduğunu ortaya çıkaracak olsa da önümüzdeki yıl biz evet küresel ekonomi soğuyor ama Fed'in son toplantısında daha şahin bir söylem tutturduğunu gördük ve aslında alt satırlara baktığımızda da geri bir adım söz konusu değil henüz. Evet, Avrupa'dan ve Japonya'dan çok ciddi genişleyici adımlar gelmeye devam ediyor ve bu da tahvil getirilerini aşağı tutuyor ama asıl oyun değiştirici olan Fed'in 2015'in ortasında veya 3. çeyreğinde faiz artırmasıyla beraber hem yurt içinde hem yurt dışında dolar kurunun nerede olduğu, bunun enflasyona geçişkenliği, hakeza az önce bahsettiğim Brent fiyatının burada durup durmayacağı, şu anda Amerika'da faiz artırımı gelmemesi ve devlet tahvili faizlerinin düşük olmasına paralel Türkiye'de dahil olmak üzere gelişmekte olan ülkelerin para politikasının kısmen daha güvercin hale gelmiş olması yılın başına göre. Bunların hepsi önümüzdeki yılın 2015'in ikinci yarısında ciddi soru işaretleri olarak bizi bekliyor. Dolayısıyla piyasalardaki şu andaki fiyatlamanın fazla iyimser olduğunu söyleyebiliriz Cüneyt.
Teşekkür ediyoruz. Diyor ki faizin aslında Türkiye'de çok fazla gidecek yeri yok. Enflasyon konusunda benzer yorumlar da yaptı. Dolayısıyla içeride 8.30'lara gerileyen bir gösterge tahvil faizimiz ve 8.70'lerde, 8.65'lerde bir 10 yıllık tahvil faizimiz var. 30 puanlık bir makas var arada. Eğer Merkez Bankası, ki mesela dün enteresandır, ortalama repo fonlamasını gene 9'lar civarında gördüm. Bir parça aşağı gelmişti ama yani 9.30'lardan 9'lara çekmiş vaziyette. Eğer Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yatay bir getiri eğrisi istiyorsa bu demek ki fonlama maliyetlerinin 9'un altına gelmeyeceği anlamına gelir. 9'un altına gelmeyecek bir fonlama maliyetleri de 2 yıllık gösterge tahvil faizinin daha fazla aşağı gidişini, hatta bu seviyede kalışını bile bir miktar sorgulatır hale gelir. Ha, eğer piyasa enflasyon konusunda Merkez Bankası'nın duruşunu ödüllendirmeye kalkarsa, bu iş gayet iyi gidiyor derse, o zaman alacağı faiz zaten 2 yıllık değil 10 yıllık olur. Getiri eğrisinin uzun tarafında bir hamle görürüz. Onun dışındaki hareketleri zaten biraz evvel Şahin sorgulamış oldu.
O da zaten Merkez Bankası'nın istediği şey olur.
Aynen.
Daha yatay, uzun vadenin de aşağı geldiği bir getiri eğrisi. Serhat Bey demiş ki İsviçre referandumunda halkın altına evet veya hayır demesi onların halkına veya bize ne etki yaratır?
Valla sen bu konuyu takip ediyorsun. Ne olacak İsviçre referandumunda sence?
Hiçbir fikrim yok aslında ne tarafa doğru <laughs> geçebileceğine dair. Takip ettiğim şey sadece süreç. O yüzden orada bir anket vesaire gibi bir şey de görmedim bugüne kadar ben.
Ben de görmedim de o yüzden sordum sana var mı diye bir şey.
Ama hakikaten çok ilginç bir tartışma. Çok önümüzdeki yıllarda üstüne gidilebilecek bir tartışma. Hani birçok yerde birçok Merkez Bankası'nın gündemine de düşebilir. Hani altına evet ya da hayır ilginç.
Tek şunu söyleyebiliriz Serhat Bey'e. 2000'li yılların öncesinde toplam rezervlerinin %30'unu altına tutan bir Merkez Bankası. Sonra %20'lere düşürüyor ve altın tamamen %10'a kadar geriliyor. Şu an %10'lar civarında ve tekrar %20'ye çıkartmak istiyor. Toplam rezervleri içerisinde altının payını. Hani miktar olarak belki kabaca yanlış bilmiyorsam böyle 100 ton civarında bir rakam olması lazım.
Fena değil tabii.
Ciddi bir rakam, bir talep gelecek piyasaya. Ama daha ziyade senin dediğin gibi bir Merkez Bankası Kendi halkına sorarak ey halkım şu anki konjonktürde diğer para birimlerine mi güvenelim rezervlerimizi yoksa altına mı güvenelim de bir halk altına güven kardeşim diyor ise bu gerçekten birçok merkez bankası içinde bundan sonra rezervinden altın satarken iki kere düşünmesine sebep olabilir.
Yoksa altına mı güvenelim diye.
Hem fiziksel olarak talep olması açısından önemli dediğin gibi hem de diğer merkez banka için ne kadar örnek teşkil eder ona bakmak lazım.
Ben yol olmasından korkarım. Fed'in dönüp <laughs> Amerika'ya faiz artırayım mı artırmayayım mı deyip gidip sormasından falan endişe edebilirim önümüzdeki dönemde.
Bu noktada son belki şu grafiğe bakalım.
Gösterelim.
Altında spekülatif pozisyonlara baktığımızda artık 1160 dolarlar civarında altındaki long yani uzun pozisyonların daha fazla azalmadığını söyleyebilirim ben. Demek ki artık piyasa daha da fazla bu altında daha düşüş olur mu diye düşünmüyor gibi gözüküyor. Tabii bugünden yarına bunlar değişebilir ama şunu fiyat aşağı gelirken diyecektik ki demek ki piyasa hala aşağısı var diye düşünüyor.
Bu arada bir hafta geriden geliyoruz. O arada gelmiş de olabiliriz.
Doğru. Mesela bir sonraki haftaki bar eğer şu yeşil çizginin üzerine çıkacak olursa bu söylediklerimize demek ki piyasa artık buralarda dip olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Altın inecek olursa da piyasa hala yeni gelişmelere açık diyebiliriz.